Bugün size öğrencilerimden gelen hediyeleri, yazıları paylaşmak istiyorum. Bakalım içinden neler çıkacak. Ben de çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Şu pembeden başlamak istiyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, neler çıkacak. Sizlerle birlikte bakalım. Şöyle bir kalp ağacımız. Yine beyaz önlük giydiğimiz için şu şekilde bir yazı. İçinden şöyle güzel bir söz, hatta sözde bakalım. Sizi çok seven öğrenciniz. Umarım birlikte güzel anlarımız olur. Sizi çok seviyorum yazmış sağ olsun. Ben de sizleri çok seviyorum ve çok orijinal düşünmüş bence. İçinden de gül çıkıyor. Evet, hemen devam edelim. Araçları çok sevdiğim için ve uzayı çok sevdiğim için mor bir aracımız var. Şöyle bir şeyimiz var. Harika bir not defteri. Not defterleri de çok severim. Kullanmaya kıyamamışım. Çok sağ olsunlar. Evet, şiirlerim var. <laughs> Ona karşı yazılmış şiirler. Hep beraber okuyalım. Şöyle kofimiz. <laughs> Beni nasıl da tanıyorlar. Kahve de severim. <laughs> Evet, şöyle çok orijinal bir durum ve içeriğimiz var. Aslında bulanıklık kapalı ama hala net değil. Ben de sizleri çok seviyorum canım öğrencilerim. Evet, bana sevgilerle birlikte başlayalım. Hocam sizi çok seviyorum. Ödevi zevkle yaptım falan diyor. İlk önce baş harfleri, matematiğin baş harfleriyle yazılmış olan bir akrostişle başlayalım. Moralim çok bozuk. Ardışık sayılardan toparlayamıyorum bir türlü. Endişeleniyorum ondan. Mutlaka öğrenmeliyim. Arkadaşlarımdan önce toplamayı çıkarmayı iyice öğrenmeliyim. Kuralların hepsini. <laughs> Sağ olsun. Çok güzel. Bakın. Akrostişimize. Görüntü acizliği yaşıyoruz şu an. Evet, umarım anlatabilmişizdir. Teşekkür ediyoruz. Birinci bölümü bitirdik. Çok zaman kaybetmeden bunları yerleştireceğim sonrasında. İkinci bölüme başlayalım. Benim için de çok heyecanlı. Uzun zamandır bakmamıştım. Beraber bakalım. Papatyaları çok severim. Bakın papatyalarımız var burada. Çok güzeller. Çok teşekkür ederim. Canlarım benim. Sizleri çok seviyorum. Gülümüz var burada. Şöyle kitap ayraçlarımız. Pikachu, ders heyecanıyla Pikachu seni seçtim derken öğrencilerimden aldığım Pikachu <laughs> çizimleri.
Şöyle çok harika notlarımız var. Kitaplar. Kitaplar. <laughs> Evet, Blackpink'imiz de var tabii ki. <laughs> Evet, şöyle güzel notlarımız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Can öğrencilerim. Çok seviyorum hepinize. Mektup var. İçinden bakalım. Çıkmış bir şeyler. <laughs> Evet, yine sıradaki notumuza bakalım. Evet, şöyle bir not. Beraber okuyalım. İyi ki varsınız. Matematikle alakam yok ama sizi çok seviyorum. Aslında matematiği de seviyorum. Ama sizi daha çok seviyorum. Buralar kendimi saldım çünkü diyor. Bütün ödevlerimi yapacağım. Söz veriyorum. Sizi çok seviyorum. Güneş sizi görse utanır. Siz çok yani <laughs> güneşten çok daha fazlasısınız. Derslerinize katılacağım. Çok tatlısınız. Aysenur Hocam sizi çok seviyorum diyor. <laughs> Şöyle bir yazı. Teşekkür ediyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Bir daha çekmiş. Ben de <laughs> durumdan paylaşıyor. Şöyle stickerlarımız var. Kimlerin verdiğini bile hatırlıyorum aslında. İsim isim bile söyleyebilirim ama teşhir etmek istemiyorum. Çok sağ olsunlar. Hepinizi çok seviyorum. Kalp kalbe karşı. Gerçekten. Bakın şöyle çok cici. El emeği şeylere çok değer veriyorum. Gerçekten anlıyorsunuz yani. Emek verilen her şey çok kıymetli benim için. Şöyle bir notumuz var. <laughs> İyi ki geldiniz. Yanardağ gibi patladınız. İyi ki varsınız. Kılıç gibi keskinsiniz ama iyi ki geldiniz. Var olanlardan güzelsiniz. Adınızı hep belli ediyorsunuz. <laughs> Sonra <laughs> nasıl olmuş ben de bilmiyorum. Şu gül çizimde teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şöyle ilk gün dersine girdiğim bir öğrencimden almıştım çizimi. Hala unutmam. Dünyanın en iyi <laughs> matematik öğretmeni. <laughs> İnşallah öyleyimdir. <laughs> Şöyle yine çok tatlı bir çizimimiz var. Evet, çok yaratıcı bir fikir gene. <laughs> Kutu yapmış. Açılıyor, kapanıyor. Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Canım hocam yazmış. Aynı şekilde. Ay, mektup falan. Bir bakalım. Ay, içinden hala bir şeyler çıktı. Bu bunun <laughs> diye şöyle koyayım. Beraber bakalım. Ay Allah'ım. Şöyle çok güzel bir çizim. Canlarım benim ya. Keşke isim yazsaydı. Bak bunu hatırlayamıyorum. Bayağı zaman geçmiş. <laughs> Çok üzüldüm. Kendini <laughs> teşhir et. Hemen kendini teşhir et. Canım öğretmenim yazmaktan kendi ismini yazmamış. <laughs> Hemen kendini teşhir ediyorsun. <laughs> Evet, bakalım ne çıkacak. I love you var. Ve matematiksel terimler yapmış şöyle. Teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Kalp kalp kalp. Gerçekten çok kalp. Size çok kalp.
Ay Allah'ım. Şöyle güzel bir çizimimiz var. Teşekkür ediyorum. Aysenur Hoca'yı sevgilerle yapmış. Mor hediye paketi bulamadım diyor. <laughs> Hediye almış. Burada hediyeyi kullandığım için herhalde yok. Merhaba hocam. İnşallah yazımı okuyabiliyorsunuzdur. Bütün dilleri okuyabilirsiniz. Yani benim yazımı okuyabiliyorsunuz. Bütün dilleri okuyabilirsiniz diyor. <laughs> Sizi çok seviyorum ve gideceğinizi duyunca çok üzüldüm. Evet, matematikte aram kötü olabilir ama olsun. Sizin aram iyi sonuçta. Gülen yüz. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Favori öğretmenimsiniz. Hep olacaksınız. Bu kolyeyi her taktığınızda size şans ve uğur getirsin. Sizi çok seviyoruz. Diyor. Ve üzgün surat. Şöyle teşekkür ederim. Ben bunu kimin yazdığını hatırlıyorum bu arada. Yine şans getirmesi hediye almış. Şans getirmesi değil yazmış. Teşekkür ediyorum. Evet, favorilerimden bir tanesi. <laughs> Uzay temalı kullandığım için tam da uzay temasıyla paralel bir hediye. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hepinizi çok seviyorum. Video hakkında yorumlarınızı katılabilirsiniz, yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.